Evet. Afrodisyas'tayız. Şu an yağmur da yağıyor. Çok güzel buralar. Evet. Dondura dondura çekiyorum ki. Evet, bunlar da çalışma sahası. Hala burada çalışmalar devam ediyormuş. Sütunları birleştirme. Çok güzel. Şimdi bu merdivenleri çıkacağız. Çok değişik taşlar. Şimdi buraya çıkacağız. Evet, şöyle. Evet, merdivenleri çıktık. O burası bayağı tehlikeli gibi duruyor. Çocuğu tutuver.
Gel oğlum. Dur. Elimi.
Dur oğlum, aşağı bir düşersin. Aşağı ineceğiz mi? Kemal benim gözüm hiç kesmiyor aşağı inmeyi. Ha? <laughs> Millet aşağı inip resim çekiliyor.
Eğitimler.
Buradan aşağı iniliyor ama şu an çok yokuş, bir de yağmur yağıyor.
Savaşçı var burada. Büyük ihtimalle.
Şurada bak giriş kapısı var Kemal, gördün mü bak şurada. <coughs> Vallahi bir düşersek aşağıya da burada kimse de yok. Ölür kalırız burada. Evet, şimdi o taraftan geldik. Aşağı inemedik. Biraz tehlikeli görünüyordu. Çocukla geldiğimiz için. Şimdi burada ne varmış? Evet. Burası ne acaba? Ben hiç gelmedim. Kemal, ilk defa görüyorum burayı. on üç yıldır evliyiz. İlk defa getirdin. Bakalım. İnşallah telefonun hafızası yeter. Her yerini çekebilirim. Bayağı büyük bir kent. Evet, şimdi buradan aşağı ineceğiz. Bu neymiş? Ay, içine çöp atmışlar. Allah'ım ya Rabbim. Tarihi eserlerin içine çöp atmışlar. Şaka gibi.
Evet, şimdi buradan iniyoruz. Burada bir yerde hamam olacakmış da. Nerede acaba? Evet, merdivenlerden de indik ve burada çok değişik ağaçlar var gövdesinde. Koyu sarı gibi bir şey var. Evet, şimdi buradan gidiyoruz. Bakalım. Hamam, tiyatro ve müze diyor. Kemal buradan da bir yere gidiyor ama. Ha, buradan o demin geldiğimiz yere gidiyormuş bu yol. Çok güzel.
Bence koruyamıyorlar.
Evet, sütun. Bunlar da sütunların parçaları. Şöyle. Çok değişik. Burada bir şey yapacaklar galiba. Ne yapacaklar bilmiyoruz. Kemal şuradaki en üstteki taşa baksana. <laughs> Deprem olsa düşecek gibi. Aa Kemal, şunlar ne acaba baksana. Onların üstünde bir şeyler varmış herhalde. Burada da var. Değişik şeyler. Bunlar sütun. Sütun parçaları. Burayı da inşa etmeye çalışıyorlar baksana.
Düşmüş, yıkılmış.
Parçalarını falan.
Hiç mi deprem düşmüyor?
İşte burası demin çektiğimiz o büyük havuz. Evet, ben demiştim havuz diye. Büyük bir havuzmuş burası. Şu an onu yapmaya çalışıyorlarmış. Biterse çok güzel olacak Kemal. Değil mi? Gerçekten çok güzel bir çalışma.
Burası
Gel bak gel oğlum, burası da çok güzelmiş.
Ne kadar güzel.
Mermere benziyor ama.
Mermer tabii.
Değil mi?
Hep her şey mermer.
Kemal oymalı, bakar mısın Kemal? Sanki lazer kazıma gibi o devirde. Nasıl yapmışlar acaba? Bak. Kemal bence burası mağara gibi bir şey. Yeraltı şehri diyorlar ya Kemal. Evet, burada da çalışmalar var. Kemal havuzun altına kadar gidiyor. Evet, hamam da burasıymış. Şöyle tamamlamaya çalışıyorlarmış şu an hamam.
Ayağına taştı.
Kemal çocuğun ayağına taş girmiş. Burası hamammış. Bir saniye oğlum şunu. Aa evet, çok değişik. Çok değişik değil mi oğlum buralar?
Ayağımı sesler
Buradan bak su geliyor. Giray bak oğlum.
Anne burası çok tehlikeli.
Kemal bakın. Kemal. Durdurup ekran alırım. Giray. El salla.
Anne bak. Burası çok tehlikeli. Anne. Yukarı çok tehlikeli.
Kemal gerçekten çok değişik. Bakar mısın şuraya? Taşlar nasıl duruyor? Yukarıyı çek. Bak. Şöyle koymuşlar taşları, birbirlerinden destek alıyorlar. Antik çağda hamamlar. Bu, bu taraflara geçemiyorum.
Yasları tehlikeli olamaz.
Bak şurada da bir sütun var. Bu sütunu nasıl yaptıklarını çok merak ediyorum. Bildiğin fabrika ürünü gibi.
Bir tane şey oldu.
Ah, çok güzel ya.
Şuna bak. Kemal, sence bu nedir?
Bu bir şey.
Nasıl kestiler acaba, değil mi?
Evet.
Bu ne? Onu. Duş mu bu?
Bak.
Atma bir şey.
Hı?
Burası çok farklı.
Ne?
Burası çok tehlikeli. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Kafamıza düşse artık bizi antik çağ burada öldük diye gömerler herhalde. Burada da böyle bir yer daha var. Burada mı havuzda acaba? Bak. Hamamı geçtik şimdi. Bu tarafa doğru gidiyoruz. Bakalım bu tarafta neler var. Şimdi biraz bu yolu bitireceğiz. Şimdi buradan geçiyorum. Tabii ki de bunlar yeni yapıldı. Yani insanları buradan yürüyün diye. Evet. Acaba burada ne vardı önceden? Çok güzel bir yol. Burası biraz korkutucu gibi. Buradan kaybolmayız inşallah. <laughs> Gerçekten korkunç.
Şimdi şuradan geçiyoruz. Kemal burada kaybolmayız değil mi?
Burası meclis kardeşim. Tamam.
Meclis miymiş? E, kafamıza bir şey düşmeden.
Bura meclis.
Ha.
Vay.
Bak çocuğum bile çok beğendi. Vay dedi.
Kararlar burada alınıyor.
Evet.
Hey düşersin.
Merdivenlerden çıkmıyor.
Gezmiyor.
Çok güzel bir işlemi. Acaba burada ne yazıyor? Kemal bak yonca işareti var. Bir yonca bir de ok var.
Hadi gel.
Değişik.
Burada.
Bunları kim bilir kaç yılda yaptılar.
Böyle gelmiyor.
Evet, eski bir koltuk var şurada. Şimdi gidip o koltukta oturacağız. <laughs> Koltuk böyleymiş. Üstüne oturamadık, ıslak çünkü.
Burada mı?
Evet. Şuradaki yoldan geldik. Şimdi buradan <laughs> başka bir yere doğru gidiyoruz. Evet. İndik. Şöyle. Şurada da aynı figürler. Heykeltıraş atölyesiymiş burası. Evet. Evet, kocaman büyük sütunlar. Şu sütunların olduğu yere de gidelim Kemal. Evet, şu an şuradayız. Yavaş yavaş düşürür müşürürsün Kemal. Kuvvetlisin şimdi, bir vurursun devrilir zaten. Baksana şuna, zar zor duruyor gibi. Ay çok büyükmüş bu ya. Telefon yetmedi. Şöyle küçük. Kocaman. Burada bir kapı var.
O neymiş? Ay el izi mi o? Yok be, bunu sonradan yapmışlardır. Kemal, burada bir delik gibi bir şey var. Ben de nerede tehlike orayı merak ederim zaten. Ay Kemal buraya gel. Çok derin, bu ne?
Su kuyusu.
Gerçekten mi?
Var mısın? Yemeğe bak.
Bu
Adam ta oraya işlemiş.
Aynen. Hayır, oraya işleme yapmış. Onu nasıl oraya dikmişler acaba? Kemal, buranın içinde bir şey var. Çatı matı yapmışlar. Buraya da var ya, adam öldürüp atsalar kimse bulamaz. Ayaklarım ıslandı ya.
Anne bak. Bana da bilmiyor.
Evet, buradan çıktık şimdi. Burası neymiş acaba? Bakalım şurada yazıyordur.
Baba.
Nerede lan Mert'in?
Burası evmiş. Kemal, burası bir evmiş önceden. Yine aynı ağaçtan bu ağacın ne olduğunu çok merak ediyorum. Evet, uf, bayağı uzakmış. Burası stadyummuş. Şöyle göstereyim. Çok yorulduk, oraya kadar gidemeyeceğiz. Orayı da arkadaşlar kendiniz gidin gezin <laughs> artık, biz çok yorulduk. E Kemal, çalışıyorlar işte. Çalışma yapıyorlar, yeni yeni şeyler yapıyorlar. Kadın çalışıyor yani. Burası müzeymiş. Ay, çimlerden ayakkabım ıslandı.
Necasetten taharet. Setre avret.
Kemal sen... Kemal. Bu da köpeği <laughs> yakalayacak.
Kemal burada da merdiven var. Gel buradan çıkalım. Evet.
Ne var mı?
Bak şuralarda çalışmalar yapılıyormuş Kemal. Yeni. Burada da bir çalışma var. Sütunlar var bak dizilmiş hep.
Geldik herhalde.
Başladığımız yere yaklaşıyoruz. Bunlar da çirkinmiş. Şu ne Kemal? Baksana yılan kafalı neydi o kadının adı?
Medusa.
O Medusa mıymış? Bu mezar galiba. Bu da mezar. Anıt mezar gibi bir şey.
Olympus. Medusa.
Çiçekus. <laughs> Bu da çiçekus. Yoncaus.
Bu Athena.
Kemal sen de sallıyorsun ha.
Aha. Bunların içinde garanti bütün. Athena. Adamlar nasıl bir şey yapmış ya. Soy ağacı galiba.
Soy ağacı da bunların saçların birbirine bağlı.
Bayağı bir soy.
Ne bu?
Soy ağacı işte.
Çoluk çocuğunu mu yapmış yani diyorsun?
Yeterli mı? Buraya. Lavaboya nerede girdin?
Bak şurası karşı. Git şuradan.
Dur oğlum tamam anladım.
Burada bir aslan var. Şurada anıtlar var. Bak orada oturak var yine koltuk.
Bu ağaç. Bu ağaç var ya.
<laughs> Kimleri görmüştür bu ağaç? Kemal susamış. Kapanmış mı burası? Allah. Düz git. Kemal burası kapandı bize.
Gel hadi gidelim.
Hadi oğlum gel çıkıyoruz artık. Ay ben şuradakinin küvet olduğunu yeni fark ettim. Küvete benziyor. Küvet değil mi o Kemal?
Motora gidiyoruz oğlum. Daha gitmiyoruz.
Ne o, gemi mi? Ne o?
Harika, hadi bizim artık fotoğrafımızı çekmen gerekiyor diye düşünüyorum.